Evet, dersimize başlayalım. Şimdi örneklerle devam ediyoruz. Kök 3 artı kök 147 eksi kök 108. Bunu bulacağız. Tabii ki tam hemencecik göremiyoruz 147 neyle neyin çarpımı diye. O yüzden 147'yi asal çarpanlarına ayıracağız. Ben de şurada köklü sayılarla ilgili toplamayı yapıyoruz şimdi. Evet. 147'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünmez. 3'e bölünür mü? Bölünür. Rakamları toplamı 3'ün katı. Kaç kere var? 4 kere var. 27, 49. 49 7'ye bölünür. 7, 7'ye böl 1. 108'e ayıralım. 108'i 3'e böl. 36. 3'e böl. 12. Ha, 108 2'ye bölünür. Aa, çok pardon. Doğru söylüyorsun. 108 2'ye böl. 54 2'ye böl. 27. 3'e böl 9. 3'e böl 3. 3'e böl 1. Evet. Şimdi bakalım. Kök 3'e bir şey yapamayız. Kök 147 yerine 2 tane 7, bir tane 3 yazarız. Eksi kök 108 yerine 2 tane 2, 2 tane 3, bir tane daha 3 var. Şimdi kök 3 kalır böyle aynen. 2 tane 7'den bir tanesi dışarı çıkar. 3 içeride kalır. 2 tane 2'den bir tanesi dışarı çıkar. 2 tane 3'ten bir tanesi dışarı çıkar. Buradaki 3 içeride kalır. Evet. Buradan kök 3 artı 7 kök 3 eksi 2 kere 3 6 kök 3. Bir tane kök 3, 7 kök 3 daha 8 kök 3. 6 kök 3'ü çıkarttık. 2 kök 3. Evet. Bu şekilde sorumuz. Buna benzer sorularla devam edelim. Birkaç soru daha çözelim.
175 eksi 28 artı 63. 175'i önce asal çarpanlarına ayıralım. 1, 7 daha 8, 5 daha 13. 3'e bölünmüyor. 5'e bölüneceğiz o zaman. 3'e bölünebilmeyi rakamların toplamı 3'ün katı mı diye kontrol ettim. 1, 7 daha 8, 5 daha 13. 13 3'ün katı değil. O zaman 5'e böleceğiz. 5'e bölünce 3, 37 mi oluyor? 5'e böl. 3 kere 15, 25, 35 oluyor. 5'e böl 7, 7'ye böl 1. 28. 2'ye böl 14, 2'ye böl 7, 7'ye böl 1. 63, 3'e böl 21, 3'e böl 7, 7'ye böl 1. Evet. 175 yerine 2 tane 5, bir tane 7. 28 yerine 2 tane 2, bir tane 7. 63 yerine 2 tane 3, bir tane 7 yazıyoruz. 2 tane 5'ten biri çıktı. 2 tane 2'den biri dışarıda. 2 tane 3'ten biri dışarıda. Şimdi bunların hepsi kök 7'li olduğu için işlem yapabiliyorum. 5 kök 7'den 2 kök 7 çıktı. 3 kök 7 artı 3 kök 7 daha 6 kök 7. Kök 7'lerin önlerindeki sayılarla işlem yapıyoruz. 3, 3 daha 6, 6 kök 7 şeklinde oluyor bunun işlemleri. Evet, kitaptaki sorulara bakalım. Birazcık da kolay soruları verdik. Eksi 6 çarpı 3. dereceden kök 5 artı 4 çarpı 3. dereceden kök 5. Köklerimiz aynı. Dereceleri aynı. O zaman önlerindeki sayılarla işlem yapabileceğiz. Eksi 6 artı 4 nedir? Eksi 2. Evet. İşaretler farklıysa büyükten küçüğe çıkar. Büyüğün işaretini al. Eksi 2 çarpı 3. dereceden kök 5. Kökü aynen ilave ediyoruz.
Evet. Şurada bir değişik bir soru var. Kitap hemen zor örneklere geçmiş. Eksi 10 çarpı 7. dereceden kök 2 artı 2 çarpı 7. dereceden kök 2 bölü 6 çarpı 7. dereceden kök 2 eksi 4 çarpı 7. dereceden kök 2. 7. dereceden kök 2, 7. dereceden kök 2, 7. dereceden kök 2 ve 7. dereceden kök 2'leri görüyorsunuz. Bunlar kalacak. Bunların önlerindeki sayılarla işlem yapacağız. Eksi 10 artı 2 daha. Eksi 10 artı 2 daha. Evet, eksi 8 çarpı 7. dereceden kök 2'yi yanına yazıyoruz. Evet, burası 6 ve eksi 4 var. 6'dan 4 çıktı. 2 çarpı 7. dereceden kök 2. 7. dereceden kök 2'ler gidiyor. Eksi 8 bölü 2 de eksi 8 2'ye böldük. 4 kere var. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunlar bu şekilde. Şimdi yeni bir konuya geçelim. Köklü sayılarda çarpma bölme. Çarpma ve bölme işlemi. Şimdi çarpma veya bölme işlemi yapılırken kök derecelerinin aynı olması lazım. Kök derecelerinin aynı olması gerekir. Kök dereceleri aynı ise kökün içi çarpılır veya bölünür. Ve kök derecesi ise aynen yazılır.
Yani kök 3 çarpı kök 2. İkisi de ikinci dereceden. O zaman çarpma yapabilirsin. Aynı kökte ikinci dereceden kök içerisinde bunları çarpabilirsin. 3 kere 2 kök 6 gibi. Kökün içinde işlemi yapıyorsun. Aynı kök derecesinde yazıyorsun. Evet, bu ilk sayfamızdı. Bunu şöyle bir kenara ayıralım. Devam edeceğiz örneklerimizle. Öncelikle ben basit örneklerden başlıyorum. Kök 10 çarpı kök 15 bölü kök 6. Hepsinin derecesi aynı mı kontrol ediyorsun. İkinci dereceden, ikinci dereceden, ikinci dereceden. Hepsinin derecesi aynı. O zaman büyük bir kök açıyorsun. Evet, bunu kimle yapalım? Nesibe ile yapalım bunu. Büyük bir kök açıyorsun. Ve kökün içinde bunları çarpıyorsun, bölüyorsun. Nesibe 10 ile 15'i çarp diyor. 6'ya böl diyor. Bölme işlemini yapmadan önce, çarpma işlemini yapmadan önce sadeleştirme varsa sadeleştirmeleri yapabiliriz. Sayıyı büyütmeye gerek yok. Mesela 10 ile 2 sadeleşir. İkisini de 10 ile 2 diyorum. 10 ile 6 sadeleşir. İkisini de 2'ye böleriz. 10'u 2'ye böldük. 5. 6'yı 2'ye böldük. 3. Sonra bu 3 ile 15'i sadeleştirebilirim. Her ikisini 3'e böl. 1. 15'i 3'e böl. 5. Evet. Kökün içinde 5 çarpı 5. Aşağıda 1 var. Kök 25. 25 dışarıya nasıl çıkar? 5 olarak. Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi Barış'a bir soru soralım. Evet. Kök 3 çarpı kök 3 eksi 1. Bununla bunu buna dağıtacağız Barış. Dağıtalım bakalım. Kök 3 çarpı kök 3 diyeceğiz. Kök 3 çarpı kök 3 eksi kök 3 çarpı 1.
Kök 3 ile 1'i çarpacağız. Evet. Bunlar aynı ikinci dereceden. O zaman aynı kökün içinde bunları çarpıyoruz. 3 kere 3 diyoruz. 3 kere 3 kök 9. 9 dışarıya nasıl çıkar? 3 olarak 3 eksi kök 3 diye kalır burası. 3 eksi kök 3 diye kaldı. Evet. Ömer, kök 5 çarpı kök 5. Aynı dereceli kökler olduğu için, ikinci dereceden ikinci dereceden olduğu için kökün içinde bunları çarpabilirsin. Çarpmaya gerek, evet çarpalım. 25. 25 dışarıya nasıl çıkar? 25 kimin karesi? 25 kimin karesi? O zaman 25 dışarıya 5 olarak çıkar. Tamam mı? Suphi'nin sorusu şu. 2 kök 3 çarpı 2 kök 3. Suphi yok. Berfin. Hı. Berfin şimdi sayıyla sayıyı, kökle kökü çarpacağız. Sayıyla sayıyı çarptık. 4. Bunlar aynı dereceden olduğu için 2, 2. Buralar aynı dereceden olduğu için kökün içinde bunları çarpabiliriz. Peki bu kökün içindeki 2 tane 3'ten 2 tane 3 dışarıya nasıl çıkacak? Ya da öyle devam edelim. Kök 9. Kök 9 dışarıya nasıl çıkacak? 3 olarak. 4 kere 3 12. Evet. Tamamdır. Şurada şurayı da yapalım. 2 kök 3 çarpı 5 kök 2. Nesibe'ye döndüm tekrar.
Nesibe'nin sesi gelmiyor herhalde. Barış. Ha, Nesibe burada. Nesibe, bu soruyu yapalım. Evet. 5 ile 2'nin çarpımından 10. Evet. Diğerinde diğer kökleri de kökün içinde çarpacağız. Evet, 10 çarpı kök 3 kere 2 6. 6 dışarıya çıkar mı? 6 kimin karesi? 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. O zaman çıkmaz aynen. 6 kimsenin karesi değildir. Çıkmaz. Evet. Barış. Kökün içi kesirli olabilir. Önemli değil. Bunlar ikinci dereceden kökler. Kök dereceleri aynı. O zaman kocaman bir kök içerisinde ben bunları yan yana çarpabilirim demek istiyoruz. Evet. Barış, şimdi burada sadeleşenleri sadeleştirebilirsin. Ne ile ne sadeleşir? Evet, 3 ile 27. Her ikisini de 3'e böleriz. 3'ü 3'e böldük. 1. 27'yi 3'e böldük. 9. Aynen. 2 ile de 32'yi sadeleştiririz. 2'yi 2'ye böldük. 1. 32'yi 2'ye böldük. 16. Aynen. Şimdi ne kaldı bakalım. Yukarıda 9 kaldı. Aşağıda 16 kaldı. 9 kökün dışına nasıl çıkar? 3. 16 kökün dışına nasıl çıkar? 4. Cevap 3 bölü 4. Anlaşıldı? Tamam. Ömer.
Kök derecesi hep 2 olmaz tabii. Mesela bak burada 3. dereceden var. Hocam işlem farklılaşıyor mu? Hayır, farklılaşmıyor. Önemli olan kök derecelerin aynı olması. 3, 3 aynı ise yine 3. dereceden kökün içinde bunları işleme alacağım. Ne yapacağım bunları? 5 ile 2'yi ne yapacağım? Ne diyor? Çarp diyor. 5 çarpı 2 yapacağız. Bu kadar. Bu kadar basit mi? Evet, bu kadar basit. 5 kere 2 10. Yine 3. dereceden kökün içinde yapıyorum işlemi. Ekranım gözüküyor mu? Ha. 3. dereceden kökün içinde yapıyorum işlemimizi. Bu kadar. Barış'a bir soru daha soralım. Mesela şöyle. 4. dereceden kök 15 çarpı 4. dereceden kök 12. Kök derecelerimiz aynı mı? Aynı. O zaman yine 4. dereceden diyoruz. Neyle neyi çarpacağız? 15 ve 12 çarpacağız. Bunları bir moleküllerine ayıralım. Acaba çıkan var mı? Yok herhalde ama. Çıkan yok galiba. 15 kere 2 30. 30 kere 6 180 olarak kalıyor. Evet. Ömer, teşekkür ediyorum. Bakalım kitabınızda bunlarla ilgili nasıl sorular var. Berfin'e soralım. Evet. 3. dereceden eksi 5 kök eksi 5. 3. dereceden kök eksi 2. Berfin. Kökümüzün dereceleri kaç? 3. Yine o zaman 3. dereceden diyorum. Eksi 5 ile eksi 2'yi ne yapıyorum kökün içinde? Çarpıyoruz. Eksi 5 çarpı eksi 2. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı 5 kere 2 10. Bu kadar. İkinci sayfamız da bitti. Gelelim. Berfin'e bir soru daha soralım.
Kök 20 bölü kök 2. Kök derecelerim kaç burada Berfin? Buranın kök derecesi kaç? Yok, gizli 2. Buranınki de gizli 2. Kök derecelerim aynı mı? Aynıysa aynı kök derecesinde açıyorum. 20'yi 2'ye kökün içinde ne yapıyorum? Bölüyoruz. Ne çıkıyor? 10. Aynen. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi başka birilerine soru sorayım. Evet. Tekrar Nesibe'ye döndüm. 5. dereceden kök, kök 7. 5. dereceden kök, kök 2. Evet. Nesibe. Kökümüzün derecesi ne? 5. dereceden, evet. Kök içinde neyle neyi çarpıyorum? Kök 7 ile kök 2'yi değil mi? Evet. Nedir bu? Kök 14. Evet. Bu kadar. Farklı bir şey çıkacak zannediyorduk galiba. O kadar sorumuz. Evet. Barış. 11. dereceden eksi kök 40, eksi, kök eksi 40, 11. dereceden kök eksi 5. Evet Barış. Kök derecelerim ne? 11. Aynı olduğu için aynı 11. dereceden kök açıyorum. Büyük bir kök. Ve içeride neyi neye bölüyorum? Eksi 40'ı eksi 5'e bölüyorum. Eksiler gidiyor. 40'ı 5'e böldük. 8. Bu kadar. Anlaşıldı mı olay? Kök derecemiz aynı olunca rahat rahat çarpma işlemi, bölme işlemi yapabiliyoruz. Evet, birazcık daha bölme yapalım. Ondan sonra bitirelim. Hadi hızlıca Ömer'le Berfin'e de sorayım. Ondan sonra yeni bir konuya geçeyim. Ya da şöyle biraz karışık sorular çözelim. Bunlar normalde. Evet, şimdi sıra Ömer'de.
Ömer. Ömer yoksa Berfin. Dur. Bir dakika şöyle yapalım. Şimdi geldi mi? Geldi mi? Heh. Evet, kök derecemiz ne Ömer burada? 3 aynen. Üçüncü dereceden kök. Neyle neyi böleceğim? Kökün içinde. 24'ü 6'ya böleceğiz. Üçüncü dereceden kök. 24'ün içinde 6. 4 kere var. Bu kadar. Evet. Berfin. Berfin'e birazcık daha zor soralım. Evet. Kök derecelerimiz ne Berfin? 3. O zaman kocaman bir 3. dereceden kök açıyorum. Yukarıda neyle neyi çarpıyorum? 12 ile 4. Aşağıda ise ne var? 3 var. Sadeleştirme yapabilirsin çarpmadan önce. 12 ile 3 sadeleşir. 12'yi 3'e böldük. 4 gelir. 3. dereceden kök 4 çarpı 4. 4 dışarıya çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü 4'ün dışarıya çıkması için bu 4'ten şu kökün derecesi kadar olması lazım. 3 tane 4 olsaydı bir tane 4 olarak dışarıya çıkardı. Ama 2 tane 4 var. O yüzden çıkan falan yok. 3 tane 4 olsaydı çıkardı ama. 4 kere 4 16 böyle kalır. Dediğim şu. 3. dereceden kök 3 tane 4 olsaydı 3 tane 4 birleşip bir tane 4 olarak dışarıya çıkardı. Çünkü neden? Kökümüzün derecesi 3 olduğu için 3 tane 4 birleşip bir tane 4 olarak dışarıya çıkıyor. 2 tane 4 kurtarmıyor beni. Anlaşıldı mı? Tamamdır. Şimdi şeye geçelim. Kök derecesini genişletme ve sadeleştirme. Onu anlatacağım.
Evet, bakıyorum. Vermediğim şey var mı? Sonra köklü ifadelerle ilgili bazı özellikler var. Köklü ifadelerle ilgili denklemler var. O şekilde geçiyor. Kök derecesini genişletme ve sadeleştirme. Şimdi onlarla ilgili soru çözeceğiz. Kaç dakika oldu? 45 geçe başladık. Yarım saat oldu. İsterseniz bir ara verelim. Yani ara vermeyelim de kapatıp geri açalım. Öyle demek istiyorum. Hem yeni konuya geçmeden bir durduralım.